Abi süper bir zeytindir abi. Buyurun.
Domuz gribi virüsü hepimizde var. Ama zeytinyağı içip güçlenirseniz hastalanmazsınız.
Türkiye'de domuz gribinden ölenlerin sayısı her geçen gün artarken hastalıktan korunmanın formülünü beslenme ve diyet uzmanı Profesör Doktor Canan Karatay bu sözlerle açıkladı. Ağır geçen kış mevsimi solunum yolu enfeksiyonlarını arttırdı. Hastaneler grip vakalarıyla dolup taşarken domuz gribi virüsüne yakalananların iyileşmeleri daha uzun sürdü. Sağlık Bakanlığı domuz gribine karşı aşı yaptırın ve ellerinizi sürekli yıkayın önerisinde bulunurken Profesör Canan Karatay'dan farklı bir öneri geldi.
Efendim zeytinyağı ana sütüne benzer mi? Ay, zeytinyağında omega üç var. Ana sütünde de omega üç var.
Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde on ikincisi düzenlenen Zeytin ve Zeytinyağı Festivali'nde konuşan Karatay, domuz gribine karşı çözüm zeytin dedi.
Domuz gribi virüsü hepimizde var. Ama zeytinyağı içip güçlenirseniz, sağlıklı beslenirseniz, yapay uyduruk fabrikasyon yemekleri yemezseniz hastalanmazsınız. Salgın malgın hikaye.
Karatay zeytini her derde deva bir meyve olarak tanımladı.
Karaciğeri yağlandırmaz, şekeri düşürür. Yüzde yirmisi proteindir, yüzde on dokuz nokta dokuzu yağdır. Zeytinyağında dahi katı yağ var. Katı yağdan korkmayın diye söylüyorum.